üç K Lazer'den herkese merhabalar. Ar-Ge'sini ve üretimini kendi tesislerimizde yapmış olduğumuz Turkuaz serisi lazer tüplerimizin üretimleri tamamlanmış olup bağımsız test kuruluşları tarafından sertifikalandırılmıştır. Bu videoda size Turkuaz serisi lazer tüplerimizden Turkuaz yüz ellinin atış ve güç değerlerini göstereceğim. Turkuaz serisi lazer tüplerimizin başlangıç güç değeri seksen olup Turkuaz seksen, Turkuaz yüz, Turkuaz yüz otuz ve Turkuaz yüz elli olmak üzere değişik modellerde imalatlarımız mevcuttur. Üretimleri tamamen yerli olarak Ankara Ar-Ge merkezimizde yapmaktayız. Şu anda yüz elli wattlık tüpümüz o sabit olarak yüz elli beş watt çıkış vermekte. Atışlara geçelim. Şimdi nokta atışlarını göstereceğim. Gördüğümüz gibi tüpümüzün atış, nokta atışları da bu şekilde.